Düştü. Taksinin içindekiler ölümden döndü. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde taksicilik yapan Ayhan Tunç, Bartın'ın Ulus ilçesine doğru seyir halindeydi. Cenazeye gidenleri taşıyan taksi şoförü Bahçecik Köyü mevkine geldiğinde sel olabileceğini düşünerek hızını düşürdü.
Hızımı yani 25-30 anca o şekilde seyrediyorduk. Derken önümde baktım taşlar, öbek vardı. Hemen aracın frenine şey yaptım. Zaten yavaş olmamıza rağmen aşırı çamurdan dolayı araç kayarak küt diye biz 5 metre aşağı, yol bitmiş orada, köprü uçmuş.
İçinde yolcuların bulunduğu ticari taksi köprü ayaklarında sıkışarak askıda kaldı. O andan itibaren ölümle yaşam arasındaki geri sayım başladı.
Kapılara kadar su vurmasına rağmen suyu sel arabayı getiremedi. 10 saniye sonra benim sağ tarafımdan yeni bir araç daha atladı. Balıklama onlar da daldılar. Yani bizi Allah korudu orada.
Şans eseri 7 yolcu kazayı yara almadan atlattı.
Bir şey düşürme şansı olmadı zaten. Araba frenden kayarken küt diye karanlığın içine gömüldük biz, suyun içine gömüldük. Oradan bizi nasıl çıktık, nasıl şey yaptık, saniyeler içinde yukarı çıktık yani.
Taksi şoförü Ayhan Tunç'un ise kazada boynunda çatlak oluştu.